Because I must.
Dedim içeride maymun var mı? Dedi ki çok yok dedi.
Because uh, people not give food, not people not give food to monkey, so no.
Ha. Ha. Çünkü diyor burada insanlar diyor hayvanlara şey maymunlara ye- yemek vermediği için diyor maymunlar buralarda olmuyor diyor. Demek ki maymunlara nerede yemek verilirse maymunlar oraya gidiyor. Ha. Şimdi yukarıya doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Belki bir, bir kilometre vardır bilmiyorum da. Bakalım çıktığımız zaman anlarız zaten. Burası daha yolun başı. Ha? Amca nereye koydu bunu? <laughs> Az önce arkamızdan geliyordun. <laughs> Amca konuşmayı çok seviyor. <laughs> Arada bir de bir gülüşü var. Komik bir gülüşü var.
Okay.
Heh.
No.
Bak.
Oh, you can go this way better.
Ha, tamam.
Before go to the mountain.
Yaprağa bakar mısınız arkadaşlar? Kocaman. Ah, yeşillikler, yeşillikler.
Yeah.
Ha. Have fish.
Yeah. <laughs>
Ha. Burada ya, şurada bir tane sarı bir balık var. Ee, bak büyük bir balık var. Tabii su biraz bulanık olduğu için. Which way?
We will go.
Ha.
We will go to the
Half kilometers.
to the mountain.
Half kilometers.
Six six sixty twenty-eight step and four hundred thirty meter.
Ha. Little more. Six. Ha. Meters. Meters. Yes. Hmm.
Yes, go.
Okay, go. Let's go.
Yes.
Yani altı yüz küsür metre. Yani altı yüz küsür metre merdivenle. He. Hem
And when we go down, when we go to that the temple, so the new one.
he. Hala çıkıyoruz yukarı. Şöyle kap.
สวัสดีครับ
Şöyle kap.
เออนี่อ่านี่คนไทย สวัสดีครับ
Bayağı bir çıktık arkadaşlar. Bir beş yüz metre falan.
สวัสดีครับ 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 ครับ
Gördüğünüz gibi. Nasıl? <laughs> Ay.
They greet you.
Ay.
They greet you.
Genelde genelde hep yaşlılar geliyor. Çünkü dua etmeye genelde bir ayağı çukurda olan insanlar geliyor. Nasıl biz de yaşlandığımız zaman herkes camiye gider. Bir ayağımız çukura geldiği zaman burada da öyle demek ki. Bütün kültürlerde öyle demek ki. İnsan yaşlanınca ölüme, ölüme çok yakın olunca inandığı mabetlere gidip sık sık dua ediyorlar. Bakın şuraya da böyle paralar bırakmışlar.
I started.
İki tane ejderha kafası böyle yukarıya doğru gidiyor. Sonunda, sonunda geldik arkadaşlar. Gelmeye değer mi? Tabii ki değer. Fazlasıyla gelmeye değer. Çünkü manzarayı görüyorsunuz. Çok güzel. Very good. Manzara muhteşem.
Yeah. Oh.
ที่ให้บริการเครื่องดื่มและของที่ระลึกที่มาจากชุมชนโดยรอบวัด รวมถึงบริการเช่าบูชาองค์จำลองพระใหญ่ไดบุตสึสำหรับท่านผู้สนใจ ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านสู่วัดพระ ธาตุดอยพระ ชาน วัดพระ ธาตุดอยพระชานเปิดให้เยี่ยมชมตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา จนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที โดยวัดด้านบนแบ่งเป็นสองส่วน หากท่านหันหน้าเข้า ร้านกาแฟ ดอย พระ รีเฟรช ด้านขวามือของท่านจะพบกับพระใหญ่ไดบุตสึ ทรงโคโรอิ และหอระฆัง
Herkes çalıyordu bu dümbeleği. Biz de dümbelek çalarız. Aa, hepsinden farklı ses çıkıyor arkadaşlar.
In a shy, in a shy oh, in a shy. She when she is a shy, she come out the mountain to here in one year one time for some festival.
One year one time have festival.
Yes.
Just it's one hundred years, but they are new.
That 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 is around one hundred.
Uh, oh, ten years.
Yeah.
Ha, burası arkadaşlar, bu gördüğünüz yerler on yıl önce yapılmış. Fakat şuradaki şu gördüğünüz beyaz şey var ya, o yüz yıllıkmış.
Burada böyle asansör yapmışlar. İşte buraya malzeme çıkartmak için falan. Yani bilmiyorum siz nasıl görüyorsunuz ama ben buradan muhteşem görüyorum. Burada da böyle bir kafe var. İçecek kafe galiba. Ben burayı çok beğendim vallahi. Evet. Bakın burada içecek kafe, kafe var. Şu çok güzel gözüküyor ya. Beğendim. Muhteşem.
You can go this way.
Yeah.
You can go this way.
Ah, this way maybe. Yeah. This way look funny. Good.
Yeah, yeah, yeah. And after that we go down the stairs.
Orada merdivenler var. Aha.
Yes. Yeah, you can see here. Yes. Oh, top view.
Ha, foto. Buranın yukarıdan drone ile görürken fotosu, fotoğrafı arkadaşlar. Biz hemen şuradan geldik, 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 geldik. Şurada dinlendik. Böyle geldik. Şimdi buraya geldik. Ee, vallahi çok güzel gözüküyor. Beğendim.
<laughs> In Thailand.
I, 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 I don't need go to Japan because Sriracha has so many Japan.
Yeah. It, yeah, yeah, yeah. You see, this is a, like a monk, huh?
Hmm.
Yeah, a young monk, right?
Young man.
Yes.
But this Buddha not old, right?
Yeah.
Not not so old this Buddha.
Yeah, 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 yeah.
Not new.
Yeah, yeah, it's just a new.
Mm.
Right. Right view, right intention, right action. You, you can see they have some, they have some uh, motto.
Ah, I understand.
Right action, right livelihood, right effort, right mindfulness. Yes.
Little little walking and prayer. Little little walking and prayer.
Yeah, yeah.
Yes, same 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 Turkey.
Yeah. Right mindfulness.
Yani burada her yürüdüğünde böyle her adım attığımda duracaksın, bir dua edeceksin.
Right concentration.
Ha? Bizde de böyle şeyler vardır zaten adetle.
Right concentration. Yes. It make people, it make people
Hı. Hı. Şimdi arkadaşlar hı, ileriki videolarda şunu e, daha iyi detaylı göstereceğim ben size.
or old people.
Aslında Tayland Tayland kültüründe hani biz genel olarak şöyle düşünürüz. Bunlar Budalara tapıyor. Hani arka, arka tarafındaki şeyi bilmeyiz. Aslında bizim kültürümüze benzeyen, aslında bütün dinlerin ortak kültürü birbirine benziyor zaten. Sadece biz detayını bilmediğimiz için sadece biz detayını bilmediğimiz için yüzeysel baktığımızda aa, bu da putlara tapıyorlar diyor düşünüyoruz. Ama tabii aslında sadece öyle değil. Aslında he, It's Japanese. I know. Japon kültürü. Aslında onu çok yüksek sesle de çalabilirsin. Ta aşağıdaki iki üç kilometredeki insan bile duyabilir ama biz burada tabii nazikçe çalıyoruz insanlar rahatsız olmasın diye. İşte nerede kalmıştık unuttum ama Tayland dininin veya bizim dinimizin birçok şeyi birbirine benziyor. Şimdi eve gideceğiz. Heh. Evimize geldik. Çamaşırlarımıza bakalım. Çamaşırlarımız. Ee, aa, ya, tamam. Çamaşırlarımız çamaşır makinesinde. Ah. Evet. Çamaşırlarımızı çıkartalım ve sonra asalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar donlarımızı falan buraya astık. Donlarımızı falan astık buraya. Umarım yağmur yağmaz. Şaraplarımız da şöyle. Hava zaten çok sıcak arkadaşlar. Burada hemen kurur yani. Neyse. Evet. Şimdi evimize geçelim. Bir duşumuzu alalım arkadaşlar. Aa, acaba şapkamızı da mı yanımıza alsaydık? Evet. Amcamız bize bir şapka vermişti. Ah. Biz o şapkamızı da alalım içeriden. Kepimizi de bulduk arkadaşlar. Şimdi hemen bisikletimiz de burada. Nereye gideceğiz bilmiyorum. He. Nereye gideceğiz hiçbir fikrim yok. Ee, Bluetooth'umuza bağlandık mı acaba? Müzik açalım. Evet. Bağlanmışız. Şimdi arkadaşlar böyle köyde gördüğünüz gibi böyle geziyoruz arkadaşlar.
Çok keyifli arkadaşlar. Şurada bir tapınak var. Hayat böyle, böyle yerlerde yaşanıyor arkadaşlar. Gerçekten hayat böyle yerlerde yaşanıyor. Buraya bakar mısınız arkadaşlar? Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Bakın arkadaşlar, burada Big C marketimiz var. Biraz böyle iki kilometre yol geldik arkadaşlar. Burada Lotus diye bir marketimiz var. iki kilometre yol geldik arkadaşlar. Şimdi burada bir seven eleven var. seven eleven'a gidiyoruz. Neden? Çünkü bir içiciyi hak ettik değil mi arkadaşlar? Evet, içiciyi hak ettik. iki kilometredir yol geliyoruz. Şimdi gördüm arkadaşlar, oturma yeri var. O zaman ne yapalım biliyor musun? Benim bisikleti şöyle, bisikleti gözümün önüne bırakayım ben. Gözümün önünde dursun bisiklet. Abi çalarlar malarlar. Çok güzel bisiklet çünkü. <laughs> Şimdi yemeğimizi aldık arkadaşlar. Pilav, bu karidesli pilav. İçine ketçap, mayonez, hardalımızı attık. Şimdi burada da böyle bir tavuk, ıı, tavuk ve üstünde böyle hmm, bu şey, balık derisi. Balık derisi var mesela gördüğünüz gibi. Bunun tadı güzel. Mesela hatta şöyle bir deneyelim. Ben geçen sene yemiştim bundan. Güzel. Güzel yani. Bu da böyle bir dolar doksan grammış. bir dolar, tadı güzel. Bisikletimizi hemen önümüze park ettik. Hala müzik çalıyorum. Bilmiyorum, duyuyor musunuz? Sesi geliyor mu size bilmiyorum. Bana az geliyor. İçeride serin serin oturuyoruz. Ee, iki ya da üç gün sonra buraya üç saat uzaklıkta mesafede e, bir bir arkadaşım var. Ee, ona misafir olarak gidebilirim, bilmiyorum. Ee, buraya uğra dedi bana. Bangkok'a gitmem lazım normalde ama Bangkok'a gitmeden bana bana uğra dedi. Kısmetse uğrayacağız.
Neyse ben yemeğimi yiyeyim. Fındık. Fındık deyip geçmeyin arkadaşlar. Bu benim için burada altın değerinde. Hatta altından daha kıymetli. Benim için altından daha kıymetli arkadaşlar. Çünkü burada fındık yok. Bazı yerlerde var, o da pahalı. Lan ne kadar kişi çalışıyor lan burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bayan çalışıyor burada. altı tane. Arkadaşlar elhamdülillah bugün de karnımızı doyurduk. Şimdi şurada bir beş on dakika oturalım arkadaşlar. Havada öğleden sonra havada biraz serinlemeye başladı. Hava biraz serinlemeye başladı arkadaşlar. Saat <clears throat> öğleden sonra üç kırk geçiyor. Saat üç kırk geçiyor.
Kills me every time and breaks me more and more. I'm feeling like insane. Lip gloves and a straight jacket. I wanna run away from my brain, but I can't. I'm trying to chase the way I felt before I fell apart. Trying to run away from the stress of